Aa, çok sıkıldım ya üf. Hep araba oynuyoruz.
Evet.
Başka bir şey oynayalım.
Aa! Aklıma iyi fikir geldi. Bekle.
Tamam.
Abi bak, abi bak.
Bunu ne yapacağız ya? Balon mu oynayacağız? Bebek miyiz?
Hayır. Bak şimdi. Abi bak.
Oh my God.
Şimdi anladım. Balonu ezeceğiz.
Evet abi.
Kemerini taktın mı kardeşim?
Evet.
İyi. Hadi. Arda balon kalmadı mı?
Var var ama başka bir şey oynayalım.
Tamam.
Bekle getiriyorum. Abi.
Efendim?
Şimdi balon oynayacağız.
Tamam. Balon patlıyor ya.
Evet.
O sesi ben çok seviyorum.
Aklıma bir fikir geldi. Ben sana balonları atacağım. Sen de iğneyle patlatacaksın.
Evet. Hadi getir balonu.
Okey.
Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Abi dikkat.
Green.
Ya!
Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Green.
Hadi abi hazır mısın?
Evet hazırım.
Okey dikkat et.